Bravo kedi, bravo. Nasıl Erdek'ten ev aldığımız, alacağımız ev bu kadardı. Bursa'dan da satacağımız ev belli, alacağımız ev belli. Aşama aşama, son aşaması da gelsin. Ee, ondan sonra hem paramız çoğalacak hem nakde dönüştüreceğiz. Anladın mı kediler ve kuşlar? Ee, bravo. Bravo, gel pis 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 gel. Ha gayret. Bravo kedi, bravo. On numara beş yıldız. Anladın mı? Bugün de bir tane köpeğe getirmişler. Masrafı çok olmuş. Masrafın bir kısmını biz karşıladık. Bak. Bravo. Bravo kediler, bravo. Anladın mı? İyi. Ha. On numara beş yıldız.